Ne olacak böyle? Yiğit'i hapis mi tutacağız? Ha, çocuğun okula gitmesi lazım.
Ne o şahane planını suya düşünce şimdi de Yiğit'imi kurtarmaya karar verdin. Yani hepinizdeki bu kahramanlık sevdasını gerçekten anlamıyorum Nazar. Gerçekten anlamıyorum.
Yorma kafanı, anlayamazsın.
Ne kadar cesurlaştın sen öyle.
Yapabileceğin en kötü şeyi yaptın zaten.
Yanılıyorsun Nazar. Yapabileceğimin en kötüsünü daha yapmadım. Henüz. Daha başlamadım bile. Yiğit evden çıkmayacak. Benim canımı sıkma. Zaten kısa bir süre sonra bu mesele kökten çözülecek.
O ne demek şimdi?
Yiğit evden çıkmasın, onunla ilgilen demek. Adamlar ablanı evine götürsün. Ben kalabalık aile sevmem. Tamam mı hayatım?
Ablam! Nasıl kurtulacağız biz bu heriften? Söyledikleri doğru. Dediklerini yapar bu it. Babama, Murat'a, herkese. Söylediği de doğru. Ha senin ifaden en fazla bir gün tutar onu içeride. Sonra öfkesi daha da kudurmuş bir şekilde geri döner. Asiye ablayı onun kaçırdığını herkes biliyor. Nefesi onun vurduğunu herkes biliyor. Ama kimse bir şey yapamaz.
Nasıl olacak? Bir yolu olmalı. Allah'ım çıldıracağım.
Aslında sana bir özür borcuyum.
O niye dedi?
Biliyorsunuz türlü belalarla uğraştım ama hepsi geldi geçti. Buraya size bir müjdeyle geldim.
Hayır olsun.
Mercan.
Sağdu da yani sizin eve du.
Hı?
Nazar aldı götürdü onu işte. Can yoldaşı olsun diye. Kızdım ettim ama hak vermedim de değil. Sen çekil gidiyorsun. Şehir dışı filan. Ara ki Vedat bulasın. Sonra evini acayip acayip heriflerle dolu.
Adamlarım güvenilirdir, için rahat olsun.
Güvenilir değil, onu bilmem. Yani bu duruma ne ben rahat ederim ne de benim kızım.
Neyse geldim işte. Hem Yiğit'i de aldım. Bundan sonra büyük, mutlu bir aile olacağız.
İnşallah.
Hı, İnşallah.
Sen Mercan dedin.
Ha. Mercan nihayet tedavisine başladı. Ve bu tedaviye çok olumlu bir tepki verdi. Hani ben size demiştim ya bir yıla kalmaz Mercan ayaklanır, koşar falan diye. Sanırım bir yılı bulmayacak.
Sahi mi diyorsun? Yani Mercan yani şey oldu he?
Bugün bacağını oynattı. Bu harika bir şey değil mi?
Sana şükürler olsun. Oh Mercan.
Hepsi geçecek. Daha size verdiğim sözlere sıra gelecek.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.